Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Nisa ile, yani Esma'nın kuzeniyle Esma'yı okuldan almaya gidiyoruz, değil mi Nisa?
Evet doğru.
Hadi gel elimi tut bakalım, Esma'yı almaya gidelim, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Nisa daha anaokulu öğrencisi. Seneye o da birinci sınıf olacak. Esma bu sene birinci sınıf, Nisa ise anaokulu öğrencisi. Şimdi Nisa ile bakalım Esma'nın kavuşmasını göreceğiz. Nisa Esma'yı çok... Nisa az kaldı, geldik.
Ne?
Şimdi Esma ile buluşacaksınız.
Evet. Evet.
Heyecanlı mısın?
Çok beğendim.
Arkadaşlara bir şey demek ister misin?
İşte.
Mesela ne demek istersin?
Merhaba arkadaşlar diyeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, şimdi okula giriyoruz. Dön bakalım buradan.
Şuraya gidiyorum.
Ay daha çıkmamışlar. Nisa gel. Nisa gel, kenarda bekleyelim.
Ay.
Saat kaç bakayım bir. Arkadaşlar Esma gelene kadar Nisa'yı biraz seksek oynayalım dedik. Nisa şimdi dur, bir şey atman lazım ya da başla.
Ben buradan önce buradan başlıyorum.
Aynı ikisi aslında.
Evet.
Nisa burayı tek ayakla basacaksın. Tek bacak.
Buna bastım işte.
Ama sen iki ayağınla zıpladın. Tek ayakla zıplaman lazım. Hadi baştan. Hadi. 1, 2, 3.
Ay dur. İşte başla.
Evet baştan. 1, 2, 3. Zıpla. Tek, tek bacak, tek bacak, tek bacak. Nisa yine elendin.
Ay inşallah böyle böyle kal.
Tek bacak oynayacağız. Gel buraya, buraya gel buraya.
Beyazı okunacağız.
Nisa bu oyunu oynamak için 4 kişiye ihtiyacın var.
Beyazı oynayacağız.
Hayır, 5 kişiye ihtiyacın var bu oyunu oynamak için. Tek başına oynanmıyor bu oyun maalesef. Gel. Şuradan zıpla gel.
Tek 5 kişi.
Evet bak buradan 1, 2.
Esma gelsin 5 kişi koyacağız. Tamam.
Ama Esma ile sen 2 kişisiniz. 5 kişi, yani 3 kişi kalıyor geriye.
Ama bir şey olmaz. 2 kişi kalır işte.
Deneriz, deneriz. Gel buraya bir el daha oyna.
Şuraya.
Bak. Zıpla.
Sen biraz zıplayacağım, biraz zıplayacağım, buraya basacağım.
Evet, şurayı iki bacakla, şurayı tek bacakla, şurayı iki bacakla. Hadi. 1, 2, 3. İki bacak. Evet, tek bacak. Evet. Aferin, aferin, aferin Nisa. Aferin. Çok güzel oynadın Nisa. Bayıldım. Bayıldım. Evet, şimdi arkadaşlar öğrenciler çıkıyor. İlk sınıf çıktı. Şimdi biz Esma'yı bekleyeceğiz.
Esma gelecek.
Evet. Bekle bakalım Esma nerede?
Bekliyoruz. Daha Esma çıkmadı. Başka bir sınıf bu.
Ağaç çıksın. Ya çoktan bekliyorum.
Evet, heyecanlandın mı? Nisa arkadaşlar çok mutlu oldu.
Şimdi o da ama önce bu da suda bunda bu da oynayacağız. Ağaç yaşayacağız ama iki kişi tam.
Evet, tamam. Ama bekle bakalım Esma gelsin.
Önce Esma gelsin gelmeyecek hala yukarıda.
Galiba yukarıda, daha bekleyelim.
Galiba ya. Esma da.
Esma'yı gördün mü? Esma çıktı. Esma çıktı. Nisa hemen onu gördü. Şimdi bakalım kavuşmalarını.
Burada oynar.
Esma, Nisa geldi. Sarılın.
Esma. Gel sen de iki kişi burada oynar, tamam.
Sarılın. Hayır, gelin bir sarılın, sarılın. Gel ver onları. Sarıl arkadaşına.
Gel burada iki kişi oynar.
Esma yoruldun mu? Ne oldu? Nisa ne oldu acaba? Esma? Kızlar sizinle sürpriz bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Evde.
Ne yapacağız?
Resim çizme yarışması yapacağız. Kim daha güzel resim çizerse ona ödülümüz de olacak.
Tamam, çok da güzel yapacağız. Ben güzel yaparım. Şimdi size diyorum. Tamam.
Evet kızlar, şimdi birazdan eve gideceğiz. Burada da bir tane misafirimiz var. Osman. Arkadaşlar Osman direkt eve gidiyor. Eve alıştığı için. Böyle günde lavabosunu yapması için dışarı bırakıyoruz. Geri kalanı hep evde geçiyor Osman'ın. Osman.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sabah Nisa ile Esma'yı okuldan aldık değil mi Nisa?
Evet, sabahta şeyi boya boyuyoruz.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi Nisa ile Esma resim yarışması.
Tamam mı?
Evet, şimdi ne boyayacaklarını seçtiler arkadaşlar.
Yani.
Esma ile Nisa şu an güncel olarak Labubu çizmeye karar verdiler. Hemen bizim örnek resmimizi açayım ben size arkadaşlar.
Bakın ben buyum. Ay bu değil.
Esma bunu beğendi.
Bakın ben bunu beğendim.
Ama bence arkadaşlar bence bunu boyayalım.
Ya bu ne?
Neden?
Hayır hayır ya bu ne ya?
Bence çok güzel.
Bu ya. Bu benim.
Hayır, bu zor. Esma bak, düz bir renk. Mesela böyle bir şey istiyoruz.
Bu buyum.
Tamam bak bu işte, bu işte.
Bu. Hayır ben buyum.
Esma bak, animasyon hali işte.
Bak bunu. Tamam bu. Tamam bunu.
Tamam.
Şey.
Pembe labubu çizeceğiz arkadaşlar. Pembe mi istiyorsunuz ikiniz de?
Evet. Evet.
Emin misiniz?
Evet. Ben pembe.
Hazırsanız başlayalım mı arkadaşlar?
Ben de. Evet.
Başlayın. Hadi bakalım arkadaşlar, en güzel çizene ödülümüz var.
Başla.
Ödülümüz ne diye soracak olursanız en sonda size söyleyeceğiz.
Abucu.
Hadi arkadaşlar. En güzel labubu çizen kazanacak. Hadi güzel çizin ama arkadaşlar, bu nasıl çizim? Biraz özenli olun. Hadi hadi. Arkadaşlar bu ne?
Nisa bu ne?
Ya bu çizim.
Tavşan mı o?
Yo. Yo. Yo.
Ama tavşana benziyor. Ama hani labubu pembeydi Nisa?
Ya ama ya pembe bulamadım ki. Pembe yok ki bu da.
Yani morla kırmızı yapabilirsin belki.
Ama bu da mor, kırmızı yok ki suda.
Ya tamam, sıkıntı yok, devam edin o zaman. Bu seferlik böyle olsun. Arkadaşlar.
Ya bu ne ya?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Hadi hadi bitirin. Hadi vücuduyla bitirin. En güzel yapan kazanacak.
Ben mavi.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ya ben ödül nedir?
Ödülü en son söyleyeceğim. Kazanana söyleyeceğim.
Bugün mü ödül? Ödül nedir?
Evet. Evet tabii ki arkadaşlar, Nisa bizim misafir olarak evimize geldi. Esma ile Nisa çok yakın kuzen arkadaşlar arkadaşlar.
Yo, onlar Kocaeli'de yaşıyor.
Hayır yani siz yakın değil misiniz? Hayır öyle değil. Yakın arkadaş gibi değil misiniz?
Evet arkadaşlar.
Değil mi? Değil mi Nisa?
Evet.
Nisa kaç yaşındasın?
5 yaşındayım.
Esma sen kaç yaşındasın?
7.
6.
6.
6 yaşındasın. Evet arkadaşlar, aralarında bir yaş var. Esma Nisa'nın ablası gibi bir şey. Ay arkadaşlar hadi. Arkadaşlar hadi, ben çok heyecanlandım ya. Bakalım kim yapacak en güzel.
Ben çok güzel yapıyorum falan. Çok güzel benimkini.
Arkadaşlar bu arada oylamayı ben karar vermeyeceğim. Haksızlık olmasın diye tüm ev üyelerine soracağız. Ya da hani size de soracağız. Hani resimleri koyacağım arkadaşlar. Hangisininkini beğeniyorsunuz?
Ben korkunç labubu yapacağım.
Konuşacağız. Korkunç mu? Hayır, biz pembe labubu diye anlaşmıştık Nisa.
Ama ben mavi yapacağım çünkü pembe yok.
Aha evet, pembe kalemimiz yoktu, pardon.
Benimki de pembe yoktu. Ben gördüm yoktu.
Ha anladım. Arkadaşlar ben unutmuşum ya.
Pembenin al.
Kusura bakmayın, özür dilerim arkadaşlar.
Bir şey yok ki. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz güzel yaparız.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir şey değil, hiç de sorun değil.
Sorun değil değil mi?
Evet, sorun değil.
Evet. Evet hadi bakalım.
Başlıyorum ben.
Arkadaşlar benim gönlüm ikinizde de. İkinizin de kazanmasını çok istiyorum. Ki bir kazananımız olacak maalesef.
Önce boyayan kazanır.
Hayır öyle değil. En güzel yapan kazanacak.
Aa, çok güzel yapıyorum, çok güzel.
Evet hadi bakalım.
Top top yes yes. Benimki çok. Arkadaşlar hile yok. Bu ne demiyoruz. Hile diyor. Yok ama ben bir şey yok.
Nisa'cığım resimlere karışmıyoruz. Herkesin kendi resmi, tamam mı?
Tamam. Çok güzel benimki de.
Evet, ikinizinki de çok güzel.
Evet.
Ay, Nisa çok yaratıcı şeyler yapıyor arkadaşlar. Nisa bunlar ne?
Ya bu ben ya bu korkunç yapıyorum.
Ha, korkunç labubu yapıyorsun.
Evet, korkunç var, içinde kamera var.
Öyle mi?
Öyle.
Labubunun içinde kamera mı var?
Evet.
Yok, öyle bir şey yok.
Ben kamera, ben videomu gördüm.
Ya onlar yalan abla.
Valla ben bir şey söyleyeceğim.
Abla onlar reklamlarda oluyor,
Bir şey
Ciddi misiniz?
yalan.
söyleyeceğim. Videoda baktım.
Hii, İnanmıyorum.
Abla sen ona inanıyor musun? Bunlar reklamlarda sahte oluyor.
Ama Esma olabilir, niye olmasın ki?
Belki olamaz.
Nisa yalan atmıyor ki. Nisa da gördüğünü söylüyor bize.
Ben de yalan atmıyorum.
Evet, sen de yalan atmıyorsun ama bu konuyu bir araştırmak lazım arkadaşlar.
Çok korkunç benimki ya bu burada.
Evet, seninki palyaço labubu oldu ya.
Yo biraz çok güzel ya bak.
Hayır işte güzel yani, palyaço labubu işte.
Ya
Kötü mü?
yo güzel değil ama palanço değil.
Bence de.
Palanço değil.
Benimki çok güzel.
Palyaço değil mi?
Değil.
Ama rengarenk olmuş.
Ya bir şey olmaz, çok güzel olsun.
Ama kötü değil. Palyaçolar kötü mü Nisa?
Yo ay kötümüş ama ben palanço yapmadım ki.
Ama rengarenk olmuş ya, o yüzden dedim ben sana.
Ben palanço değil ki.
Tamam tamam. Sen öyle değil diyorsan tamam.
Ya bu hazır bir şey ya bu.
Ya sus. Ya
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdiden arkadaşlar tartışmaya başladılar. <laughs> Esma'nınki çok şey, bir tane mavi bir canavar vardı arkadaşlar. Glitz mi diyorlar? Nasıl deniliyor? Ona benzemiş. Bir tane yeşil mavi tatlı bir canavar var Disney'de.
güzel ama.
Ona benzemiş. Glitch, glitch.
Bakalım kiminki güzel oldu.
Ama önce süre çok az var.
Süremiz yok. Süremiz yok.
Evet, süre yok.
Evet yok yok. Ama süre çok yukarıda. Çoktan.
Evet, evet doğru. Akşam oldu yani.
Ama süre dedi ki önce buna ya bu güzel yaparsa ödül kazanacak abucunu.
Evet. Abur cubur değil ama bakalım ne vereceğime bağlı arkadaşlar. O kesin değil. O kesin değil yani, bir şey diyemem onun için. Arkadaşlar çok güzel gidiyor. İkisi de çok başarılı şeyler yaptı. Hani o sıradan seçtiğimiz labubulardan daha farklı, daha güzel şeyler yaptı. Kızlar harikasınız. Harikasınız. Ay ben bayıldım kızlar. Kızlar şaka mısınız siz ya?
Çok iyiyiz Esma.
Evet çok iyisiniz değil mi Esma? Esma biraz odaklanmış arkadaşlar. Nisa da tüm hünerlerini gösteriyor. Picasso gibi.
Bakın.
Evet. Evet, çok güzel. Devam edelim. Devam edelim. Bittiğine kaç hani ne kadarınız kaldı tahminen?
Benim tek boyamam kaldı.
Senin ne kadarın kaldı Nisa?
Benimkini çoktan kaldı.
Çok daha var mı?
Var.
Hadi bakalım arkadaşlar, ben bir videoyu hemen hızlandırayım da bakalım kızlar neler yapıyor. Arkadaşlar kızlar resimlerini bitirdi uzun aradan sonra. Arkadaşlar eğer Esma'yı destekliyorsanız like atın. Eğer Nisa'yı destekliyorsanız abone olun arkadaşlar. Eğer her ikisini de yapıyorsanız bizi destekliyorsunuz anlamındadır arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Çok da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hemen abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet, benim de kanalıma abone ol.
Ama daha değil, kesinlikle
Evet.
Ama arkadaşlar kanalıma abone unutmayın, benimki de Esma da kanalıma abone ol.
gösterdim.
Senin kanalın var. Hazır hazır hazır.
Ya evet.
Hadi.
Göster.
İlk teker teker. Esma ilk sen aç.
Hayır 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 hayır.
Tamam, ilk Nisa sen aç. 3, 2, 1. Bakalım. Arkadaşlar bakalım. Göremiyorum ya. Bu ne? Labubu hangisi Nisa?
Sessiz ya bu korkucu.
Aa, bu içindeki labubu mu?
Evet.
Evet, korkunç labubu olmuş Nisa. Şaka mı? Rengarenk, çok beğendim ben ya.
Ödül verecek misin?
Bakalım kazanırsan vereceğim. Ama çok beğendim. Arkadaşlar palyaço gibi ve bayıldım.
Çok güzel. Güzel mi? Ya bu.
Evet, ben çok beğendim.
Yes be, ödül verecek bana.
Yok, tam vermeyeceğim. Esma sıra sende. 3, 2, 1.
Verecek. Bir.
Esma ne? Bu labubun mu?
Evet.
Bu yandaki renkler ne?
Yani Labubu'nun renk, Labubu renk olacak.
Esma'nınki gerçekten o glitch midir, glitch midir nedir ona benzemiş arkadaşlar. Şu Disney'deki canavara benzemiş. Küçük canavara. Esma'nınkini de çok beğendim. Esma çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Şimdi tabletimi bir getir Esma.
Yeter.
Tabletimdeki resmi bir açalım. Açayım. Arkadaşlar yapmasını istediğimiz labubu buydu. İkisini yaptığı labubu da bunlardı arkadaşlar. Eğer Esma'yı destekliyorsanız like atın. Eğer Nisa'yı destekliyorsanız abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar her ikisini de yapıyorsanız çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi resimleri gösterin arkadaşlar.
Bakın hangisi? Bakalım benzemiş.
Esma benzemiyor.
Benziyor.
Bak seninkini açıyorum hemen benzeyen şeyi. Ay arkadaşlar pardon, bunun adı Stitch mi? Stitch'miş. Pardon. <laughs> Stitch'e benzemiş ama ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siki benzer. Benimki ya bu benzer. Bu ne ya?
Dur seni benzettiğini, sana benzeyeni de göstereceğim. Hazır mısın?
Hadi.
Şimdi bu Stitch arkadaşlar. Stitch'miş pardon, Glitch falan diyordum da.
Bak bir
Sana benzeyeni de açıyorum hemen.
Yeah.
Nisa'cığım. Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Esma niye gülüyorsun? Nisa. Senin resmine benzeyen de bu Nisa yani.
Ya.
Baksana altı tombul tombul rengarenk yeşil. Evet arkadaşlar, ikiniz de Labubu hariç her şeyi yapmışsınız arkadaşlar.
Kim kazandı?
Ben bu resmi onaylamıyorum arkadaşlar. İkiniz de kaybettiniz.
Ya.
İkiniz de kaybettiniz.
Ya.
İkinizinki de Labubu'ya benzemiyor.
Lütfen, lütfen, lütfen bir kere yapak. Hadi peace.
Ama zamanımız yok Nisa'cığım. Veda etmemiz lazım arkadaşlara.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Benim de yap abone unutmayın.
Size bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Nisa'nın hesabını bulup size göstereceğim hemen.
Size bir şey söyleyeceğim.
Söyle Esma.
Hayır, size bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Dur dur, gel kamerayı.
Ne?
Videoya çekmiyor ya.
Anlamıyoruz ama neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya ablam. Unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. Arkadaşlar desteklediğinizi yoruma yazın.
Bye.
Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Tamam.